Tabii ki bir sanata odaklı üniversite olduğu için çok faydasını gördüm. Çünkü başımı nereye çevirirsem sanatla alakalı insanları görmüş oldum. Onların yaptığı işlere bakma fırsatım oldu. Artı bir de kampüsün böyle Rodin'in üstünde bir konsepte bürünmesi devamlı bir heykel figürünü de e, karşımıza çıkardı konsept içerisinde. Nasıl konsept olarak bir e, tasarım yapılabilirin aslında bir örneğidir üniversitenin kendisi. Dolayısıyla e, conceptual art dedikleri, yani kavramsal ya da işte konsept içerisinde bir sanat tasarımı nasıl olur? Hem yaşadık içerisinde hem de derslerde gördük. Benim sergim aslında tamamen e, kaçış psikolojisi üzerine. Kaçış içerisinde olan bir bireyi ele almaktadır. İşle daha samimi bir ilişki kurabilmem için kendimden başladım. Daha samimi olabilmek için, daha böyle e, iletişime geçebilmek için yaptığım işle. Biliyorsunuz coğrafyamız biraz karışık bir coğrafya. Herkesin aklında bir göç etme fikri var ama birçoğu işte olduğu yere saplanıyor. Yolda, trafikte karşılaştığımız birçok sıkıntı, kendi içsel meselelerimiz, ekonomik gidişat her zaman kafamızda ya gideyim. Çünkü bütün mesele olduğumuz yerdeki sorunu aramakla başlıyor. Halbuki problemler aslında çok içseldir. Bu düşünceler arasında sıkışmış bir bireyi aslında ele alıyor. Aslında bu kaçış fikri hep var. Gittiğin yerde de rahat değilsin. Çünkü artık galiba e, bu o kadar çok işliyor ki insanın bilinçaltına, aslında bir mutsuz olma hali, hep bir olduğun yerden bir şikayet haline bürünüyor insan. Mesela yurt dışına giden bizim akrabalarımız, İngiltere'de vefat edenler vasiyet eder, beni köyüme gömün. Yine orada gittiği yerde de bir gitme fikri vardır. Gitsem bile çözülmeyecek bu fikir. Yani bunu da bildiğin için hareket etmiyorsun, sıkışıp kalıyorsun. Ben de hareket edemeyenlerden ve sıkışanlardanım. Olduğu yere, olduğu mekana. Hep bir engellenmişlik yaşadım ben. Engellenmiş olduğumu hissettim. Biraz da kadın olduğum için, kız olduğum için bu coğrafyada. Dolayısıyla bir takım bir şeyleri erteleme başlıyor. İşte olmaz falan filan gibi. İşte ben kızım. Dolayısıyla öğrenilmiş bir durum var burada. Bunları iç meseleler olarak yaşamaya başlıyorsun ama bir süre sonra harekete geçmeyi bırakıyorsun. Bu da bir sıkışmışlık getirdi. Yani gitmekle kalmak arasında, yapmakla yapmamak arasında, harekete geçip de geçmemek arasında hep bir ayıptan söz edilirdi ama ayıbın ne olduğu anlatılmazdı. İşte otur bacağını kapa. Niçin bacağımı kapayım ya? Niçin yani böyle değil de böyle oturmak zorundayım? Çocukken hep böyle tersini düşünürdüm. Çok baskıya da gelen bir çocuk değildim. Hemen sıkışırken de şeyi, soluğu tepelerde alırdım. Ya da etrafta kaçacak bir delik varsa oraya <laughs> giderdim. Kaçardım yani kısacası. Kaçış galiba fikir olarak kaçış, kurtulmak, biraz da o sorumluluğu alma istememe ya da bu dayatmaları Çünkü bugün modern insanın üzerinde çok fazla dayatma var. Bu dayatmaları bir şekilde kabul etmeme e, durumu vardı bende. Sulu boya kullandım. E, suda açılan, genişleyen, yayılan, pigment özelliği olan e, boyalar seçtim. Genelde siyah kullandım. Siyah mürekkep, siyah e, likit sulu boya kullandım. E, ve yoğunlukta su, suyun hareketine göre şekil vermeye çalıştım çalışmalarıma. Kalıplaşmış bir şey değildir. Sen ona ne yaparsan yap, o gene bildiğini okur. Dolayısıyla beni biraz izah eder çünkü itaat etmesi çok zor bir materyaldir. Kağıt emer, e, bazan damlar, istemediğin yere damlar, e, bazen fazla su olur, farklı bir yamulma olur kağıtta. Bana hitap eden bir materyaldi. Umarım içimden geçenleri tam olarak anlamazlar eserlere bakınca. Çünkü <laughs> aslında bir şekilde mahrem bir dünyanın orada açığa çıkması var. Aslında bu kaçkın kişinin artık kendi özelinde yaşadığı mesele orada resimlerde belli olacak. Biraz depresif bir atmosfer vereceğini düşünüyorum. O sıkışmışlık hissini. Buradaki çalışmada bir yüzleşmeyi anlatır. Tabii ki o da izleyicinin görüşüne bağlı. Algısı ne yöndedir? Onun dünyasında hayat nasıldır? Muhakkak ona göre de yorulacak. Umarım beğenirler. ARUCAD'ı özellikle istedim. Yani bunun için çok uğraştım. Tercihimin de çok doğru bir tercih olduğunu zaman geçtikçe idrak ettim. Çünkü buradaki çağdaş sanata yönelik olan müfredat benim güncel sanatı yakalamama, anlayışı yakalamama neden oldu. Akademik kadronun çok arkadaş canlısı da olması, arkadaşça muhabbetlerimiz, ufuk açıcı sohbetlerimiz oldu. Dolayısıyla buradaki çevre ve hem de müfredat, işte arkadaşlar, gençlerle de temas edip artık daha çağımızın bir bireyi haline geldim tabii. Dolayısıyla ARUCAD bana ciddi anlamda günceli yakalama, yeniyi yakalama konusunda gerçekten yol açıcı bir faktör oldu ki bunu da çalışmalarımda yansıttığımı düşünüyorum. Bundan sonra daha da ileriye götüreceğimi düşünüyorum teknik açıdan ve işte düşünce biçimi bakımından. Hayatta artık biraz daha yalnız hareket etme, motivasyonu kendi içimde yakalama gibi bir sürece girmiş oluyorum. Tabii ki bu her zaman için bu sanat dolu çevrede olmamak bir nevi dezavantaj olabilir. Çünkü yaşadığımız toplumun koşullarında ve dünyada da bu böyle. Ee, sanatçı her zaman için kazanç sağlama e, zorunda oluyor, hayatını idame ettirme zorunda oluyor. O yüzden bundan sonraki süreç, e, bu kopuş daha zorlu bir sürecin başlangıcı aslında. Dilerim o ki akademik hayatıma tekrar dönüş yapabilirim. Master ve master ve ondan sonrasında da başka bir şeylere bakabilirim ama Bundan sonra itibaren okulda ürettiğim çalışmaların üzerine koyup daha başka sergilerde buluşmak istiyorum.